Merhaba, güzel ülkemin güzel insanları. Bugün sizlere ağaç çeliği köklendirmeyi öğreteceğim. Beğenirseniz işaretlemeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çelik köklendirmeyi 2-3 tane meyveyle deneyeceğim. Meyveyle göstereceğim daha doğrusu. Bunlardan bir tanesi incir ağacı, bir tanesi kolayımda olduğu için can eriği ağacı, bir tanesi de dut fidesi. İnşallah bir aksilik olmazsa bunları teker teker size göstereceğim. Evet, bunun için bize gerekli olan bir tane bağ makasımız var. Bir tane de maket bıçağımız var. Her zaman bunların yanımızda hazır olması lazım. Evet. Şöyle dip kısmından yeni sürgün fideyi kesiyoruz. Şimdi burada unutmamanız gereken bir şey var. Çelikleri köklendirirken mutlaka Mart ayından sonra ağaçlara suyun yeni yürüdüğü dönemlerde köklendirmeyi denerseniz verim daha fazla oluyor. Köklendirme oranı daha yüksek oluyor. Ha bu incir ağacı gibi meyvelerde Ekim ayında da Kasım ayında da yapraklarını döktükten sonra da rahatlıkla köklendirme yapabilirsiniz. Evet. Şöyle çeliğimizi uzun olduğu için ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle kesmiş olduğum çeliklerin şu kısımlarını, toprağa gelecek kısımlarını şöyle uzunlamasına kesiyorum. Uzunlamasına olursa toprakla daha fazla yer temas edeceği için köklenme şansı daha fazla oluyor. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Uç kısımlarını, toprağa gelecek kısımları biraz daha dik yaptım. Şöyle görebilmeniz için gösteriyorum. Şimdi bunları toprağa sokuyoruz. Şöylece kesmiş olduğumuz çelikleri toprakla buluşturuyoruz. Çeliğimizin boyu yaklaşık bir karış. Bunun yarısına kadar olan kısmı toprakla buluşturuyoruz. Toprağın içine sokuyoruz. Bunlar benim daha önceden sokmuş olduğum çelikler, incir çelikleri. Şurada da daha önce sokmuş olduğum dut ağacının çelikleri var. Şimdi onları size göstereceğim. Daha sonra da Ekim ayında sokmuş olduğum incir ağacının çeliklerinin nasıl köklendiğini size göstereceğim.
İnşallah bunlarda bir aksilik olmazsa Ekim-Kasım ayı gibi köklenmiş olarak topraktan çıkılacak, ekilecek inşallah. Evet, şimdi sizlere daha önce Ekim ayında benim köklendirmek için toprağa soktuğum çelikleri ve onların sonuçlarını göstereceğim. Şurada görüyorsunuz. Toprakla buluşturmuş olduğum çelikler. Gördüğünüz gibi yaprak attı, uç attı tabiri caizse. Bunlar şu anda köklenmiş vaziyette. Bunları alıp rahatlıkla başka bir yere dikebiliyorsunuz. Evet. Şurada da dut ağacımın yaklaşık bir ay önce toprağa sokmuş olduğum, toprakla buluşturmuş olduğum çelikleri. Bunların daha henüz vaktine var. İnşallah onlar da olacak. Burada da gene daha önce toprakla buluşturmuş olduğum ıhlamur çelikleri var. İnşallah onlar da Ekim ayında toprakla buluşacaklar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi geçen sene Ekim ayında köklendirmek için toprağa salmış olduğum incir çeliğini göstereceğim. Çeliğinin köklenmiş halini göstereceğim. Tabi köklendiyse. Bu arada elimden geldiği kadar köke zarar vermemek için dikkat sarf ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yaprak kısmı şöyle gösteriyorum bu arada. Şöyle yaprak kısmını görüyorsunuz. İnşallah o yaprak kısmı, kök kısmını da gevşeterek topraktan çıkartacağım. Bakalım köklenme nasıl olmuş. Yeteri kadar köklenme olduysa bunu başka bir yerde toprakla buluşturacağım. Tabii böyle ben bahçe imkanı olduğu için bahçede yapıyorum. Siz bunu herhangi bir saksıda, herhangi bir boya kovası gibi şeylerde de köklendirmeyi yapabilirsiniz. Evet. Şöyle köklenmeyi görüyorsunuz. Şimdi bir başka fidan daha çıkartacağım. Onda biraz daha fazla köklenme olmuş ihtimali var. Tabi ister istemez bunlar Evet. Şöyle yavaş yavaş köklenme oluşmaya başlamış. Biz bunu toprakla buluşturacağız. İnşallah bu çok güzel bir fidan olacak. Genelde çeliklerde köklenme 6 aydır. Aşı yapacaksanız bu süre 6 ay sonra rahatlıkla köklendirmeyi yapabilirsiniz. Köklenmiş çelikleri aşı yapabilirsiniz. İncir ağacı gibi meyveler direkt köklendirme yaptıktan sonra toprağa dikebiliyorsunuz. Aşıya gerek olmuyor. Bunlar kendiliğinden doğal olarak <laughs> aşılanmış oluyor. İncir ağacı gibi. Taflan ağacı, bir diğer ismiyle Karadeniz'de çok meşhur karayemiş dediğimiz meyve de daldırma yöntemiyle, direkt dalı toprağa sokmak yöntemiyle köklendirebiliyorsunuz. Bu meyve oluyor. Ağaç veriyor. Büyük ağaç olduğu zaman bile çok rahatlıkla meyve veriyor. Aşıya gerek duymuyor. Aynı incir ağacı gibi, asma gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de sizlere dut çeliği kesip nasıl toprakla buluşturulduğunu, köklendirilme için nasıl dikildiğini göstereceğim. Bu köklendirme alanında toprakta neler var? Biz tabii Karadeniz'de gübremiz var. Benim tavuklarım var. Tavuklarımdan elde etmiş olduğum tavuk gübrem var. Fındık kapsülü dediğimiz fındığın dış kabuğunun ayıklandığı zaman ayırdığımız bir kenara koyduğumuz kısmından toprakla buluşturuyoruz. Artı işte böyle goruk fındık dediğimiz boş fındıklarla beraber yapmış olduğumuz toprakla beraber karıştırıyoruz. Siz bunu küçük saksılarda şey halinde de yapabilirsiniz. Hazır çiçek toprağı, torf, tarım perliti gibi şeyleri karışımıyla da beraber yapabilirsiniz. Ama normal yumuşak, gevşek bir toprağa da soksanız bu şeyler tutuyor. Önemli olan acele etmeden zamanını beklemek. İnşallah zamanını beklerseniz bunlar oluşuyor. Evet. Şimdi size nasıl kesildiğini göstereceğim. Evet, şöyle. Şöyle şuradan çeliğimizin fazlalıklarını kesiyoruz. Evet. Şöyle çeliğimizi şu kısmında üçgen zaten toprakla buluşturuyoruz.
Yaklaşık bir karış veya azıcık fazla da olabilir. Çeliğimizi yarısına kadar kısmını toprağa sokuyoruz. Yaklaşık bir sene sonra çok rahatlıkla köklenmiş haliyle dikebiliyorsunuz. Önemli olan acele etmemek. Dediğim gibi mevsim olarak Mart-Nisan aylarında çelikleri kesip köklendirmek için toprağa daldırırsanız köklenme oranı daha fazla oluyor. Çünkü ağaçlara su yürüdüğü için, sürekli su yürüdüğü için daha hızlı bir köklenme oluyor. Evet arkadaşlar, bu da geçen sene Ekim ayında toprakla buluşturmuş olduğum köklenmiş incir fidesi. Çok güzel reçeli oluyor. Bunu da yaklaşık 1,5 sene önce toprağa sokmuştum. Oradan büyüdü. Sonra başka yere dikmiş olduk. Şurada yeni geçen sene Kasım ayında toprağa sokmuş olduğum, yapraklar döküldükten sonra Kasım Aralık ayı gibi sokmuş olduğum gene incire ait köklemeleri görüyorsunuz. Çelikleri görüyorsunuz. Uçlarındaki atmış olduğu şeyleri de görüyorsunuz. Evet.